Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere oyun alanı kodlarını göstereceğim. üç dört kodu var elimde. İnşallah işinize yarardır. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Şimdi oyun alanına girelim. Arkadaşlar, ben bu kodları yazdığım için bana gelmeyecek. Bir de size bir ipucu daha vereyim. Şu droplar var ya, ben açtım. Sizde normal şu droplardan gözükecek. Droplara tıkladığınızda puan geliyor. Şu aşağıdaki sunucu ilerlemesinden de bu şeyleri, ödülleri alıyorsunuz. Bu arada bunu da size söyleyeyim. Şimdi kodları size söyleyeyim. Bir ilk ilk kodumuz iki bin yirmi beş. Bunu yazdığınızda size ödüller verecek. Ben kullandığım için alamıyorum. İkinci kod New Year, İngilizce. New Year yazdığınızda da yeni ödüller gelecektir size. Üçüncüsü ise no, nereye girdi? Üçüncüsü ise yayıncı ismi yazmanız gerek. Mesela Barış G yazdığınızda puan geliyor. G değil de G. Barış G yazdığınızda da puan geliyor. Vural yazdığınızda da gelecek. Bir dakika, yanlışlıkla yazdım. Benim bildiğim bunlar zaten. Yani bu ikisinden birini yazdığınızda mutlaka puan gelecek. Ancak ikisini de kullanamazsınız. Onlardan sadece birini kullanabilirsiniz. Oradan da ödüller verecekse yani, yani şans çarkına da çok güzel kıyafet gelmemişti. Yani idare ederiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.